Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce biliyorsunuz dün İstanbul'da bir olay oldu. Birçok insanımızı kaybettik. Ölenlerin mekanı cennet olsun. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralı olanların da bir an önce iyileşmesi için dua ediyorum arkadaşlar. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Bitcoin hala toparlayamadı gördüğünüz gibi. 16.700'lerde gezinmektedir. Bugün biraz geç geldi video arkadaşlar. Dün geç uyudum. Anca uyanabildim, kusura bakmayın. Yani hala değişen bir şey yok aslında. 18.700 direncini kıramadık. Biliyorsunuz biz direnci kırmamız gerekiyordu. Şuna benzer bir hareket lazım, değil mi? Tehlike geçti diyebilmemiz için. O hareket gelmedikçe de alt çizgiye düşme ihtimalimiz var. Orası da 13.800-900 seviyelerinde. Biliyorsunuz burada alçalan üçgenin hedefi orasıdır. Diğer taraftan da başka noktalarda da hedef orası. Mesela bu grafikte 13.800'lerde de tarihi direncimiz var. Gördüğünüz gibi yıllarca kıramadığımız direnç. Oraya bir retest hareketi gelebilir. Yani bu tehlike devam ediyor. Tehlikenin geçmesi içinse 18.700 üzerinde 4 saatlik kapanış gerekiyor bize. Yani arkadaşlar kısa vade dünle bugün arasında değişen pek bir şey olmadı. Şimdi devam ediyoruz. Bakın 3 haftalık grafik bu. Gece kapanışında hem haftalık kapanış geldi hem de 3 haftalık kapanış geldi. 3 haftalık kapanış nasıl geldi? Buna bir değinelim. Mesela yeşil çizgimiz var. Burada MA100 arkadaşlar. Tamam mı? Önemli bir hareketli ortalama. En son biz pandemi krizinde oraya iğne attık. 3900 dolar da dip yapıldı. 2020 yılında arkadaşlar. Mart 2020'de. Gördüğünüz gibi ilk defa test edildiği için çok sert tepki verdi. Boğa sezonunu başlattı ondan sonra. Şimdi de ilk defa tarihten beri biz o ortalamanın altında 3 haftalık kapanış yaptık. Yani 3 haftalık bazda bizim yeniden 20.200 üzerinde 3 hafta kapatmamız gerekiyor ki soru işaretlerden biri tamamen ortadan kalksın. Mesela burada diğer ortalamada 9600 dolarda. Direkt oraya düşer mi bilmiyorum, düşer mi bilmiyorum. Ama hani bu grafiğe göre desteğimiz kırıldı. Tehlike geçmesi içinse MA100 üstünde tekrar 3 haftalık kapanış gelmesi gerekiyor. Bu da ek bir detay olsun arkadaşlar. Stokastiğe bakıyoruz. Hala aşırı satım bölgesinde geziyor. MACD çubukları kısaltıyor. Bu iyi bir durum ama yetmiyor arkadaşlar. RSI'ye bakıyoruz. RSI'de hala alçalan tepeler yapmaya devam ediyor. 3 haftalık grafikte. Devam edelim. Haftalık grafik. Haftalık kapanış nasıl geldi? Buna bakalım. Haftalıkta Bollinger bandımızı takip ediyoruz. Biliyorsunuz Bollinger alt bandına geldik. Altına da geldik. İğneler attık ve kapanış nerede geldi? Hemen bakıyoruz. Kapanış Bollinger alt bandının dışında geldi arkadaşlar. Bu iyi bir durum değil. Yani biz içinde kapatmalıydık. Şimdi geçmişi inceleyeceğiz arkadaşlar. Bollinger alt bandının altında hafta kapattı mı ne olursa yükseliş başlar.
O konuya değinmek istiyorum. Mesela tarihe inelim. Geçmişten bugüne kadar bakalım. Mesela ilk nerede yapmış? Burada yapmış. Yani şu noktada altında kapanış gelmiyor gördüğünüz gibi. Ama bu noktada geliyor. Bakın altında kapatıyor. Bir daha kapatıyor. Bir daha kapatıyor. Yeşil renk yapıyor. Ondan sonra dip yapılmış oluyor. Kademeli olarak haftalar boyunca yükselişe geçiyor. Diğerine gelelim. Şu bölgede Bollinger alt bandının dışında kapatıyor. Diğer mum içinde yeşil renk kapatınca da başta bir geri çekilme gelse bile daha yüksek noktalara gittiğini görüyoruz. Devam edelim. Başka ne zaman yapmış? Şu an daha iki tane yaptı. Üçüncüyü de 2018 yılında yaptı. 3000 dolar dip yapıldığında orada yaptı arkadaşlar. Bollinger alt bandının altında kapattı. Bakın yeşil yaktı ama hala bandın altında, gördünüz mü kapanış? Diğer kapanış da altında geldi. Diğeri de geldi. Ondan sonra yeşil mumla içinde kapattı. Biraz bir geri çekilse bile yükselişi başlattı gördüğünüz gibi. Başka nerelerde var? Burada var arkadaşlar. Burada da bandın altında kapattı. Diğer hafta yeşil mumla içinde kapatınca yatay gidip geri çekilip sonra tekrar toparladığını görüyoruz. Bir diğeri de pandemi krizinde Mart 2020'de bandın dışında kapattı. Tekrar içinde yeşil mumla kapattıktan sonra pozitif oldu arkadaşlar. İlerleyen süreçte yükselişe geçti. Devam ediyoruz. Başka nerede var? Mesela buralarda yok. Buralarda da yok. Şu noktada var. 32 bin dolarlara ilk düştüğümüzde bakın bandın içinde kapatmışız. Altında, altında, altında. Yani şurada içinde kapatıyor ama diğer ay tekrar düşüşe geçiyor. Yani burada düşüş devam ediyor arkadaşlar. Şu noktada bandın içinde yeşil kapatıyor, geri çekiliyor derken toparlıyor. Yani netice olarak bandın altında kapatması hoş bir durum değil. Bunu anlıyoruz arkadaşlar. Hani yeri geliyor bandın içinde yeşil mumla kapattığında başta bir geri çekiliyor, ondan sonra toparladığını görüyoruz. Bir tek bu noktada yapmamış onu. Bir tek bu noktada yapmamış. Orada 3 günlük dead cross oluşmuştu arkadaşlar. Yarı yarıya düşüşler bekliyorduk biliyorsunuz. Hedefine varmak için burada şaşırtma yapmışlar, düşürmüşler. Şimdi bu noktaya geldiğimizde de izleyip göreceğiz arkadaşlar. Şu an Bollinger alt bandının içindeyiz. Destek olarak çalışıyor. Haftalık kapanış nasıl gelecek ona bakacağız. Bir de şu var arkadaşlar. Mesela burada içinde kapatıyordu ama Bollinger alt bandı çok eğimliydi aşağı yönlü. Burada eğer içinde kapatırsak daha yatay bir Bollinger bandı görürüz. Bu da yukarı gitme ihtimalini arttırır. Diğer taraftan stokastik RSI'ye bakıyoruz. Yeniden sat sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Şu an 50 seviyesinde altında. Yani pozitif durmuyor haftalık grafik.
MACD'ye bakınca da uzayan yeşil mumlar varken birden kısalanlara doğru döndü. Bu da iyi bir durum değil arkadaşlar. Tekrar uzun yeşil mumlar görmemiz lazım burada. RSI'ye bakalım haftalıkta. Haftalık RSI'da da alçalan dip yapıldı ve ortalamasının altına gitti. Bu da iyi bir durum değil. Haftalık RSI'da bir de şöyle bir düşen trend çizebiliriz. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar, düşen trendin de hala altındayız haftalıkta. Aylıkta üzerindeydik ama haftalıkta altındayız arkadaşlar. Yani bu trend de kırılması gerekiyor aslında. RSI 40.45 seviyesinin üstünde hafta kapatması gerekiyor. Tehlike geçti diyebilmemiz için. Şimdi diğer grafiğe gelelim. Dolar endeksine. Dolar endeksi ne yapıyor? Arkadaşlar dolar endeksindeki düşüncem değişmedi. Yıl sonuna kadar geri çekilmelerin devam edeceğini düşünüyorum. Mesela en azından şu orta çizgiye doğru, fazla uzakta değil zaten, 103 seviyelerinde, 103.50 o bölgelere kadar dalga dalga düşer diye düşünüyorum. Kısa vade tepki gelebilir tabi. Nereye gelebilir? Misal 109'lara doğru bir tepki gelebilir. Ama bu demek değildir ki yeni rally yapacak. Hani dalga dalga nasıl burada zikzak yapa yapa yükseldiyse burada da zikzak yapa yapa aşağı inebilir veya direktman hedefine gelir. Ama hani ben zirvenin yapıldığını düşünüyorum. En azından yıl sonuna kadar. Devam ediyoruz. Aylık grafiğimize gelelim. Aylıkta da arkadaşlar demin de bahsettiğim gibi önemli bir destek hattımız var 13.800 bölgesinde. Yani oralara düşme tehlikesi devam ediyor, bilginiz olsun. Diğer taraftan da 69.000 dolardan gelen alçalan trend vardı. Orayı kırdık. Bir retest yapacaksa da 13.000 dolarlara kadar gevşemesi mümkündür bu grafiğe göre. İzleyelim bakalım ne olacak. Şöyle bir trend çizersek şuradan. Bakın bunu da kırdığını görüyoruz. Şöyle net. Yani bizim en azından tehlikeyi atlatmamız için 18.700 üzerinde 4 saat kapatmamız gerekiyor. Diğer açılardan bakarsak tehlikeli durumlar var. Devam edelim arkadaşlar. Şimdilik haftalık Golden Ratio Fibonacci'nin turuncu çizgisinde tutunmaya devam ediyoruz. Tarihten beri de ilk kez dokandı arkadaşlar. Dokundu bildiğiniz gibi. Yani orası önemli destek. 15.400 seviyelerinde. Altında haftalık kapanışlarda kırmış oluruz diye düşünüyorum biz bu çizgiyi. Yani haftalık kapanışlarda da o destek noktasını takip edeceğiz. Diğer taraftan da bildiğiniz gibi şöyle 1000 dolar senaryomuz vardı. Gelir veya gelmez, böyle bir şey olacağını demiyorum arkadaşlar. Ama hani hala anlamayanlar var. Bakın 1000 dolar senaryosu gelse bile daha 1000 dolara varmadan yakın zamanda bir yerde dip yapıp biz tekrar yukarı gideriz. Anladınız mı? Yani belki de 30 bin dolarlara bir gideriz önce. Ondan sonra yeniden düşüş trendine gider. Hani Şöyle anlatayım arkadaşlar. Yorumları açmaya karar verdim. Çünkü bu konuyu sizden duymak istiyorum. Yani bu senaryo sizce mantıklı bir senaryo mu değil mi? Yani dediğim gibi ben böyle olacak demiyorum. Sadece bu bir senaryodur. Dün de değindim zaten arkadaşlar. Mesela hani bu bir senaryo. Diğeri de şöyle olur. Misal buradan retest yükselişi başlar. Geri çekilir. Mini bir ayı daha gelir. Ondan sonra arkadaşlar tekrar bir rally yapar. Şöyle 2025 yılına doğru 83 bin dolarda rally biter gibi. Yani bu da diğer senaryo. Sizce hangisi daha mantıklı? Bunu yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Zorlu süreçler arkadaş, zorlu süreçler. 2023'te bizi neler bekliyor dünyada? Çok merak ediyorum. Yani zurnanın zırt dediği yıla girdiğimizi düşünüyorum. Yani dünya için kader yılı olduğunu düşünüyorum. Bakalım bizi neler bekliyor. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.